Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta herkesin dilinde olan, halk arasında Amerikan cilt bakımı olarak geçen hydra facıal yapacağız. Belki de ben hala yaşarım eski günlerde. Hydra facıal nedir? Her işlemde olduğu gibi Hydra Facial'dan da önce cildimizi güzel bir şekilde temizliyoruz. Hydra Facial'dan sonra cilt ışıl ışıl oluyor. Cildin gözeneklerindeki aşırı yağ fazlası ya da milya, siyah noktadan eser kalmıyor. Hydra Facial her ay mutlaka yaptırmamız gereken bir cilt bakım ritüeli. Evet, selamlar. Yine çayımı yudumluyorum. Yine sizler için yeni bir video ile karşınızdayım.
İle. <laughs>
<laughs> Evet, geçen hafta biliyorsunuz İzmir eğitimi vardı. İzmir'de çok güzel bir kalıcı makyaj eğitimi verdik Biyotek firmasıyla. Onun dışında da haftaya ödül töreni olacak. Onu da sizle paylaşacağız. Ama bugün yeni bir Türkiye'nin en prestijli güzellik merkezi ödülü.
Ne ödül alıyorsun abi? Ne?
Buraya alkış eklersin.
Hay hay hayırlı olsun.
Ee, ondan sonra da Türkiye'nin en sosyetik güzellik merkezi ödülünü alacağız.
Hadi.
E, Mayıs ayında da.
Çok iyi.
O yüzden bardağımdan içiyorum.
<laughs> Bu hizmeti, bu kaliteyi devam ettirebilmek.
Kesinlikle bu çok önemli. Çünkü insanlar her zaman yenilik istiyor. Özellikle bu pandemi döneminde temizlik, hijyen, sağlık, bu tür koşullara çok dikkat ediyoruz. Çok önemsiyoruz. Her şeyimiz tek kullanımlık. Zaten merkezimize adım attığınız andan itibaren o temizliği, o böyle mis gibi kokuyu içinize çekiyorsunuz. Dolayısıyla
Ee, ben açıkçası şey fark ettim abi. Randevuyla çalışıyorsunuz. Fazla kişi tutmuyorsunuz içeride.
kesinlikle
Yani hiç fazla birini görmedim içeride.
kesinlikle burada oturan beş tane kadını, burada oturan on tane kadını göremezsiniz. Çünkü saatlik çalışıyoruz. YouTube çekimi için bile randevu almıyoruz ki karşılaşmayalım diye. Ne olur ne olmaz. Biz dikkat edelim yeter ki biz önlemimizi alalım. Sonra demesinler ki Tevfik Bozdağ önlem almıyor, dikkat etmiyor. İşte biz de dikkat ediyoruz. O yüzden bu kadar beğeniliyoruz. O yüzden bu kadar e, tercih ediliyoruz. O yüzden bu kadar ödüle sahibiz. Burada bir sürü ödülümüz var. Altıncı ödülümüz de haftaya inşallah geliyor. Evet, her hafta bir bilgi veriyoruz biliyorsunuz. Her hafta yeni yeni şeyler. E, maske yapmıştık. Toksin atıcı ve anti-aging maske yapmıştık.
Lezzetli bir maskeydi abi.
Çok lezzetliydi. Hatta yoğurttan da yemiştim. Buraya koyarsın olmazsa abi. Çok güzel bir maske. Arkadaşlar <laughs> canım çekti, yiyeceğim birazdan. Birazdan. O kadar güzel kokuyor ki. Onun dışında güzel güzel bilgiler, yeni yeni bilgiler her zaman bizde. Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta herkesin dilinde olan, halk arasında Amerikan cilt bakımı olarak geçen hydra facıal yapacağız. Peki nedir bu hydra facıal?
Nedir abi?
Hemen anlatayım. Lambası olan, benim de heykeli olan, benim de bardağı olan Bir güzellik merkezim olmasını istedim. Hep bunun için çabaladım.
Sonunda oldu.
Hep savaştım.
Bundan sonra ne istiyoruz abi peki?
Bundan sonra yeni hedeflerimiz var.
Hadi bakalım yeni hedefler.
Bundan sonra Hollanda'da bir güzellik merkezi açmak istiyorum. Bundan sonra amacım yurt dışına açılmak.
Ben gelebilir miyim?
Abi her zaman bekliyorum seni.
Beraber gidelim.
Amsterdam'da güzel güzel gezeriz, tozarız.
Allah Allah.
<laughs> Tam senin sevdiğin şeyler.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Belki de ben hala yaşarım eski günlerde. Ya hydra facial olmadığı zamanlarda.
Hocam akustiği yakaladınız tabii.
Yakaladım, yemin ediyorum. Burada hem hydra facial yapılır hem şarkı söylenir. Ama biz tabii işimize bakacağız şu anda. Evet, çok merak ediyoruz tabii ki. Hydra facial nedir? Hydra facial nedir? Aslında Hydra facial bir tür yaşlanma karşıtı bakım yöntemidir. Cilt yenileme, akne ve leke tedavisinde kullanılan bir işlemdir. Vakum yöntemiyle çalışıyor, cildi derinlemesine temizliyor. Enjeksiyon ve benzeri yöntemler içermediği için de Hydra Facial tamamıyla ağrısız ve acısız bir işlemdir. Cildin en alt katmanına kadar temizlik sağlayan vakumlu bu başlık cildi mikroskopik düzeyde soyuyor. Tüm ölü hücrelerden birikmiş gözeneklerin kapanmasına neden olan fazla yağdan ve siyah noktalardan da aynı zamanda arındırıyor. Evet, her işlemde olduğu gibi Hydra Facial'dan da önce cildimizi güzel bir şekilde temizliyoruz. Ardından cildimizi tonikliyoruz ve cildimize buhar uygulaması yapıyoruz. Gözeneklerin açılması için ve Hydra Facial probumuzu rahat kullanabilmemiz için. Şimdi cildimize buhar tuttuktan sonra, cildimize komedon yaptıktan sonra, zaten cildimizi temizlemiştik, toniklemiştik cildimizi. Şimdi de Hydra Facial işlemine geçiyoruz. Şimdi vakumlu başlık ile cildi derinlemesine temizliyoruz. Akne, yaşlanmaya ve yorgunluğa bağlı kırışıklık ve diğer lekeler için de ayrıca istenirse özel serumlar da uygulayacağız. Aşırı yağlanan T bölgesi için dengeleyici serumlar da kullanılabiliyor. Fakat biz şu anda siyah nokta, gözenekler, yağ milyası ve buhardan açılmış gözeneklerden aşırı sebum fazlasını yavaş yavaş cildimizden alıyoruz.
Evet, hydra facıal görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde kızarıklık, hassasiyet oluşturmayan bir cilt bakımı sistemi. Amerikan cilt bakımı olarak da geçiyor aynı zamanda. Hydra Facial'dan sonra cilt ışıl ışıl oluyor. Cildin gözeneklerindeki aşırı yağ fazlası ya da milya, siyah noktadan eser kalmıyor. Cilt öncesine göre daha tonajlı, daha dengeli, daha ışıl ışıl ve parlak oluyor. Açıkçası hydra facıal her ay mutlaka yaptırmamız gereken bir cilt bakım ritüeli. Siz de hydra facıal yaptırmak isterseniz orijinal hydra facıal cihazıyla Tevfik Bozdağ Güzellik Estetiğe gelip hydra facıal işlemi kolaylıkla yaptırabilirsiniz. Uzman ellere kendinizi teslim edebilirsiniz. Haftaya yeni bir uygulamayla, yeni bir videoyla, sürprizlerle yine karşınızda olacağız. Görüşürüz.